Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, İzmir'den, Gaziemir'den çıktık. Turgutlu'ya doğru gidiyoruz. Yaklaşık bir saatlik bir yol. Bakalım nasıl olacak. Tam akşamüstü beş beş buçuk saat. Umarım trafiğe kalmayız. Biraz olabilir yani. Ha, yirmi beş galiba gidiyor. yüz dokuz, yüz on. Burada kesişiye giriyor. Daha fazla gitmiyor maalesef. Bıraktım. Daha önceki bir videomuzda İzmir'den yine Çiğli'den çıkmıştık yola. Turgutlu'ya gitmiştik. Bu sefer Gaziemir'den iki uç noktadan gitmiş olduk yani böylelikle. Bakalım. Hemen hemen aynı. Yani Çiğli'den Turgutlu'da, Gaziemir'den Turgutlu'da aşağı yukarı yetmiş kilometre. Pek bir fark yok yani. Dur ben geçeyim. Mercedes. Benzinimiz de çok yok ama yeter. Akalan'da bir durup benzin alırız yani. Oraya kadar yeter. Hava çok güzel. Gerçekten artık bahar geldi. Kışın soğukta yani motor çok çekilmiyor. Ama yazın güle oynaya kullan. Çok keyifli. Yol şu ana kadar güzel ama ileride biraz trafik olabilir. Hadi siz geçin. Ben durayım. Çok tafa gaz gittik. Motor bağırdı yani.
Ya bu kadar yani, bunun gücü maalesef yüz yüz on son sınırlar. Yüzü geçince bir bağırmaya başlıyor. Ama bu hızlarda doksanda falan seksende çok rahat, konforlu. Hiç titreme yok, bir şey yok. Yani titreme çok az var yani, o kadar olur. Ama konforlu. Şunu geçebilseydik iyiydi ya. Burası viraj. Bayağı bir dönüyorsun yani. Tam tur döneceğiz geriye. Şuraya. Virajımızı da yapıyoruz ama çok yatıramıyorum tabii. Buralar tehlikeli. Şu beyaz çizgi de tehlikeli yani, onun üstüne gitmemek lazım, kayabiliyor. Her zaman şöyle ortalardan. Aynen. Çok yatırmıyorum. Hem lastikler artık on dört bin kilometre oldu yani. Eski sıfır gibi değil. Yani bunun çapı da küçük yani lastiklerin. Yamaha böyle X-Max'ler gibi viraja girmez. Ya da Forza'nınki gibi büyük değil. Buradan geliyor bir araba. Şöyle biraz sağa geçeyim. Geç sen. Ya o yüzden arada sağda duruyorum. Çünkü hızlı geliyorlar arkadan. Motorun gücü bu. Bundan fazla gitmiyor. Şu an kesiciye girdi zaten. yüz dokuz yüz on. Bayır aşağı gidiyoruz. İleride trafik olacak gibi bir his var içimde. Bakalım. Akşamüstü hep böyle oluyor ya zaten.
Oralara bir açayım. Ortadan gidelim biraz daha. Sen ne yapıyorsun? Hiç sinyal bir şey yok. Girdin hemen oraya taksi. Biraz tehlikeli işler yapıyoruz ama. Neyse. Manzaramız da buradan az biraz gözüküyor. Bak taksiye bak, taksi çok serseri gidiyor ya. Evet. Maalesef biraz trafik gözüküyor. Zaten buraya atlatıp eee, otobana bağlandık mı? Tamam. Ondan sonrası rahat. Rüzgar da var ya, savuruyor beni. Motor da hafif hiç. Altında bir şey yok. Buradan biraz artık yavaş gideceğiz. Buralar sıkışık. Yavaşlayalım zaten ya. Az kaldı. Döneceğiz birazdan. İyi, trafiğe kalmadık. Cuma günleri çok sıkıntı oluyor. Cuma akşam beşten sonra. Kilit yani bu bölge. Evet, sinyalimizi verelim. Buradan döneceğiz. İyi, atlattık buraya, hadi bakalım. Bak aynen buraya kadar bak, ilerisi bayağı trafik. Orada kilitlenmiş. Çok garip ya. Ya ucuz yırttık.
Geçemedik. Maalesef. Kapattılar önümüzü. Tırların arasına kaldık. Çok tehlikeli. Geçeceğim mi sağa, ben mi geçeyim? Ben geçeyim. Sen de geçiyorsun. Çok güzel. Şöyle ben de bir ortadan gideyim. Ve arkadaşlar da gidiyor. Skuterlı. Çok iyi. Bir şey taşıyorlar. Ben sağa geçeyim, bomboş. Genelde sırt çantasıyla gidiyorum. Böyle şu an altına koydum motorun çantayı. O kadar rahat ki kuş gibi hafifim yani. Çok rahat gidiliyor. Hiç yormuyor. Burada biraz yokuş yukarı tırmanacağız. Hiç bana mısın da demiyor yani, yüz onla çıkar, yüz beşle. Şu an çıkmaz da devrini alamadı. Az ileride gideriz. Evet, çok güzel bir doğa manzarası. Harika. Kimse yok, geçelim. Helal olsun vallahi. Yüzle gidiyor. Sağa geçeyim. Çok güzel. Birazdan tünele gireriz. Mecbur hız kestim. Tekrar geçtim. Bel kahve. Bunları niye koymuşlar duvarları buraya?
Aa, araba geliyor arkadan, geçemeyiz. Şimdi geçerim ama. Çiğli'den geldiğim rotanın tek farkı o otobana bağlandığım nokta. Buralar aynı. Buradan sonrası hep aynı yani. Evet. Işıl ışıl her yer. Biraz da böyle gidelim. Arkadan geliyor. Kaçayım sağa. Bu hızlarda gideyim. Ah, tünelde de rahat ya. Rüzgar gidiyor. Hız sınırına da uyuyoruz yani. Öyle çok geçmeyelim. Tünelden çıkıyoruz. Yok gibi egzozumuz patlatalım böyle pat pat pat. R altımız, R yedimiz, Akrapovic bir egzoz takıp. Nerede? Böyle uslu uslu gidiyoruz işte. O zaman hızlanıyorum. Arkadan da araba geliyor ama. Ha. yüz yedi, yüz sekiz, hadi. Hadi oğlum. Şunu geçelim yeter. Aynen. Tamam, arkadan tok geliyor galiba. Ne yok geliyormuş. Otoban yolculuğumuz. Bir gün de eski yoldan gidelim ya. Hep aynı yerden gidiyorum. Kısa olsun diye. Bir gün de oradan giderim. Eski yolu da görürüz şu yan tarafta. Otoban da güzel, keyifli, geniş ama orada çok ışığa takılabiliyoruz. Bir de yol kötü. İki şerit. Ve Belkahve'nin orada e, virajlı ve eğimli bir yol var. Orayı yani motor da zor çıkar. yetmişi görür anca. Öyle doksan yüzleri göremeyiz. Benzin de azaldı iyice. Oraya kadar yeter. Orada alırım ben.
Biraz hız keseyim. Aha. İnek var. Kamyonda gidiyor, taşınıyor. Kim bilir nereye. Şöyle geçeyim onu. Hadi görüşürüz bakalım. Kendine iyi bak. Kemalpaşa. Bir ara oradan gideceğim ya. Hep böyle otobandan olmaz, sarmıyor. Gölgemiz de çıkıyor. Seni geçeyim lütfen bir saniye. Odunları taşıyor. Ağaçlar kesilmiş. Küçük. Neymiş böyle ya, yabancı plaka. Hadi yetişelim. Nerede? Adam solladı gitti. Biz anca tırları sollayabiliyoruz. Arkamdan gelen yok, devam. on dört bin dört yüz kırk dört kilometre. Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun. Seni de geçeyim. Ondan sonra Akalan'a döneceğiz sağa. Zaten. Gelen var mı? Var gibi. Geçelim. Rüzgar var aşırı. Şimdi gideceğim arkadaşlar. Ee, gece tekrar on on bir gibi geri döneceğim İzmir'e. O, onu da çekerim. Gece sürüşü olur. Turgutlu İzmir. Bir gece çekimi yaparız güzelce. Onu da görmüş olursunuz.
Şimdi buradan dönelim artık. Yeter. Hem bir benzin alırız. Sen de mi dönüyorsun yoksa? Yok, düz git ha. Gelen yok. Devam. Burada yol bozuk. Hayda, trafik. İlerliyor gibi. Aradan geçeriz. Şimdi şurada bir hemen benzinimizi alalım. Yetmez çünkü bu yeter de ucu ucuna. Çok dibinde kalmasın depoda. Alalım, hem iki dakika dinlenir sonra tekrar çıkarız. Zaten yirmi kilometre bir şey kaldı. Çok az.